Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gökyüzü Paten adlı bir oyun ile karşınızdayım. Ee, bu arada arkadaşlar e, benim tabletim iPhone olmadığı için kenarda gözükemeyecek. Bu arada arkadaşlar hmm, nedir? Ee, böyle ters gözüküyor olabilir arkadaşlar şu anda. Ondan dolayı şey yapabilirsiniz. Ekran ekran çevirmeyi kapatıp telefonu ters çevirip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben yedinci levele kadar geldim. Oyunun mantığını çözmeye çalıştım. Şimdi de sizinle birlikte oynayacağız. Haydi başlayalım. Ama hala da o kadar iyi değilim bu arada. Evet. Kazanacağız mı? Sizce kazanır mıyız arkadaşlar? E, İnşallah seviyorsunuzdur böyle oyun videolarını. Allah! Eyvah gidiyordu. <laughs> Evet. Siz de yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Level Computer. Level atladık. Arkadaşlar bu arada iyi oyuna başlayayım bari de ben o arada. Ee, <laughs> bir saniye. Bu arada arkadaşlar e, ben de paten sürüyorum. Ben bu arada başlıyorum arkadaşlar. E, ben de paten sürebiliyorum. Belki bir dahaki videoya da paten sürme videosu gelir. Ne dersiniz? Ama çabuk bitti yani elmas topladığımızdan <laughs> dolayı. Galiba arkadaşlar bu oyunda paten almak yok. Araştırdım, baktım, baktım. Yani ben oynadım işte yedinci levele kadar. İnşallah seversiniz. Belki arada böyle videolar gelebilir. Evet. Oo, arkadaşlar bu olmadı. Kadın kafa taslak gitti. Yani <laughs> evet yapacağım. Bak burada hızlanıyor. Orada şey oluyor. Sevemedim arkadaşlar. <laughs> Ben bile bu kadar e, kötü sürmüyorum arkadaşlar. <laughs> Kadın geri geri sürmeyi bilmiyor galiba. E, ben bunu bu leveli geçemeyeceğim arkadaşlar. Şu anda onu anlamış gibiyim. Devam edelim. Arkadaşlar bir saniye. Taktik. Her şeyi yıkıp döküyor dediğim an indi. De döktü yine. Şimdi haydi. Ne olur geçeyim bu sefer. Ne olur. Geçemedim. Bravo. Ben hızlanmak istemiyorum arkadaşlar orada. <laughs> Neden bilmiyorum. Orada hızlanmamak için ayaklarımı birleştireceğim.
Abla.
Evet. Arkadaşlar çok özür dilerim. Çok ama çok. Ee, kardeşim geldi. Patik'in elbisesini getirdi de. Evet, hızlanmak istemiyorum. Eğer sesi geldiyse gerçekten çok özür dilerim. Ve evet, hızlanmamak işe yarıyormuş arkadaşlar. Şu an onu gördük. İnşallah gölgem sizi rahatsız etmiyordur ve gölgem görünmüyordur. Evet, çok heyecanlıyım. Evet, bir tane karakter alalım mı? Karakter alma yerini buldum. Bu arada elim çok yakından gözüküyor değil mi? Şimdi şöyle paten kısmına giriyorsunuz. Oo, üç yüz elli olmuş. Bu ne? Hey. Aa, ben onu fark etmemiştim. üç yüz elli biriktirelim mi? Biriktirmeye çalışalım hadi. Eyvah. Düştüm. Nasıl biriktireceğiz arkadaşlar biz? Bu gidişle biriktiremeyeceğiz. O kadar fazla elmasla. Yani aynı olur yani, değil mi arkadaşlar? Ben burada kızı düşürmeye meyilli. Eyvah. Bravo. Yani gerçekten bravo. Tekrar vazgeçmiyoruz. Ben oradan düşseydim. <laughs> Arkadaşlar. Empati kurdum. Kadınla. Ama tabii ki de böyle bir kadın gerçekte yok. Şimdi arkadaşlar. Yani sinirim bozulmaya başlıyor. Tekrar.
Devam ediyoruz. Yani çok sinirim bozuldu. Bunu artık geçmek istiyorum. Gerçekten. Geçemiyorum. Kaç level geçtik biz? onuncu leveldeyiz. Ben bu leveli bir geçeceğim ya. Yoksa video çok uzun sürecek. Arkadaşlar geçtim galiba. Arkadaşlar. Yani ben burada bitireyim. Artık bugünlük bu kadardı. Hoşçakalın.